Geldiniz abi. Ye- yeni doğan.
Göz teması kurma.
Yeni doğan indirimi var herhalde.
Seyirci seni alkışlıyor, alkışını al içine. Mal gibi bakıyorsun, ellerin göğsünde.
Yani yüreğim kabardı o şey anlamda böyle.
Ama onu vermiyorsun işte oyunda.
Vermem onu vermem. Bir kere o.
Sen sanki alkıştan korkuyormuş havan var.
Yani onu ben de şey yaptım ya. Ne saçma bir insan hali yani. Evet. Çıkayım mı ben ya? Olmayacak herhalde. Ben ne olmayacak herhalde. Göğsüm şey oldu çünkü.
Olmak zorunda. Buraya kadar gelmiş insanlar.
Evet. Onlar çıksın o zaman. Yani. Ben önce geldim.
Arkadaşım bir şey yapmak zorundasın.
Evet. Çıkar, zorla çıkartayım mı?
Arkadaşım sen hazırsan, esneksen ben seni her türlü pozisyona sokar, bu geceyi atlatırım.
Sopadan var mı? Yok mu? Hazır. Ben o zaman o çocukları kesin çıkaralım. Yani o değil mi? Çünkü bu gece yayınlanacak demek ki. Geç.
Arkadaşım daha birinci dakikada seyirciyi arkana alma.
Benim hocam. Evet.
Seyirci sen de pislik yapma. Benim neyi kastettiğimi herkes biliyor.
Evet işte bizi korkutan o zaten. Herkes anladığı için artık yani gizli bir şeyimiz kalmadı.
Arkadaşım lütfen birazcık beynini bu akşam daha esnek, daha gevşek, daha cıvık bırak.
Benim hocam çok hazır hissediyorum şu an. Evet. Evet.
Ki benim söylediklerimi anla. Çünkü rahatsızım. Doktordan geliyorum.
Onu biliyoruz hocam. O uzun zamandır onu biz takip ediyoruz zaten.
Neymiş peki?
İşte problemli, sıkışma, doğumda sıkışma.
Arkadaşım.
Evet. Olur o. İlk o ıkınma ondandır. Ikın dur. Hani doktor dur demeden anne bırakırsa o bir beyinde bir sıkışma yapıyor. Kan gitmiyor bir süre beyne, oluyor. Beyincikte cikleme işte o dediğimiz. Uzun süre.
Sen kimi kastediyorsun?
Değil mi? Ben de öyle ortaya bir toplumsal bir sorun yani ben
Benim doğumumu görmüş olamazsın herhalde.
Evet onu görmedim hocam. O manzaraya yüreğim kaldırmazdı çünkü yani. Yani geliyor ve yapacak bir şey yok artık. Yani elimizde olan bir şey yok. Bu üzücü bir manzara çünkü. Ben e, evet.
İyi, bu şakaları bekliyorum birazdan senden. <laughs> Karaciğerimde yağlanma var.
Bir tek karaciğerde mi var hocam? Ya da sol komple karaciğersiniz.
Uzatma.
O uzamaz zaten bir süre sonra.
Tıbba hakaret etme.
Tıkma.
Tıpla alay edilmez.
Tıpla. Tıp, tıpla hakaret. Tıpla edilmez.
Hiç doktor tanıdığın var mı?
Hayır.
Hiç doktora gitmedin mi?
Gidecektim o denk düşmedik yani. O çıkmış ben.
Doğduğundan beri seni bir kere bile beyaz önlüklüye götürmediler mi?
Götürdüler de çok e, meslek var beyaz önlüklü.
Kafandan ne geçiyor da bize çaktırmıyorsun?
Şu an mı o zaman mı ne geçiyordu?
Çağır çocuğu gelsin.
Doktorun çocuğu mu?
Seyirci şaka yapmayın. Çağırsanıza çocuğu.
Şey müzisyeni çağırın. Sensin minik be manyağa bak. Bu kadar boyu minik diyor. Sen nesin o zaman? Embriyo.